Asiye. Asiye. Lütfen. Bak rahatsız etmeyeceğim dedim. Sözümü tuttum. Ama az önce mutfakta gördüklerim...
Az önce gördüklerinin bir önemi yok Cemal.
Nasıl yok Asiye? O bilekliği atıp yaktım demiştin. Saklamışsın. O kartpostalı bile saklamışsın. Asiye görmüyor musun? Ne sen ne ben. Bu aşkı söküp atamıyoruz.
Aşk falan değil bu. O yüzden saklamadım. Ben sana aşık falan değilim artık.
Ne peki? Niye sakladın o zaman? Ya bana bir sebep söyle.
Sen bizi bırakıp gittiğinde ben ne düşündüm biliyor musun? Çok kötü bir şey oldu dedim. Bir şey geldi başına dedim yani. Bize söyleyemiyor belki dedim. Bir gün dedim çıkıp gelecek Cemal, anlatacak. Ben anlayacağım. O zaman bu acı da keder de bitecek. Eski günlerimize geri döneceğiz dedim. O yüzden kıyamadım bunları atmaya.
Asiye. Özür dilerim.
Özür falan dileme. Seninle bir ilgisi yok bunun. Bu sadece benim aptal çaresizliğimdi. Sen dürüst davrandın en azından. Benden bu kadar dedin, çektin gittin. Alçakçaydı ama dürüst davrandın en azından. Ben kendime dürüst davranamadım. Yıllarca kandırdım kendimi. Ta ki burada seni görünceye kadar. Karınla, çocuğunla. Meğer sen başka bir kadına sarılmışsın. Başka bir çocuğa babalık yapmışsın. Mutluymuşsun yani bunca yıl. İşte ben o zaman anladım beni gerçekten terk ettiğini. O yüzden bunların bir önemi yok artık.
Asiye. Lütfen. Lütfen. Son bir şans. Son bir şans ver bana. Belki bir umudumuz vardır.
Yok.
Benim gözümde bir değerin yok çünkü senin.
Hep başa geri dönüyorsan, nafile beni soruyorsan, sorma, kendini boşa yorma.
Ben sana çok aşıktım. Evet doğru.
Bak sana kapalı bu yollar, sanma hep iyi bir son var, sanma boş yere buna kanma.
Ama sen o aşkı yerle bir ettin. Şimdi oturup ağlayabiliriz buna son kez.
Zaman ödemez kefaretini, sanma siler gidişini. Hiçbir söz dilinde dönen unutturamaz ihanetini. Öyle bir kader ki bu, öyle bir ceza bana. Bin kere vursan da ölmem, ölmem. Son bir sözü varsa
Anne? Anne ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Bir şey yok. Nergis yalnız kalmak istiyor.
hayatın kollarına, asla deme asla, dönmem dönmem. Öyle bir kader ki bu, öyle bir ceza bana. Bin kere vursan da
Sen mi üzdün annemi? Ha?
Nergis.
Sen mi ağlattın kadını?
ölmem, ölmem. Son bir sözü varsa hayatın kollarına, asla deme asla, dönmem.
Sen hayatın boyunca bizi üzecek misin ya?
Nergis babacığım bir dur.
Durmayacağım. Rahat bırak bizi. Ya annemin peşini bırak artık.
Rahat bırak bizi. Annemin peşini de bırak artık. Yetmedi mi kadını çektirdiklerin?
Nergis benim öyle bir niyetim yok.
Annemi üzmene izin vermeyeceğim.
O senden daha fazla hak ediyor mutlu olmayı. Eğer seni bir daha onun yanında görürsem herkese söylerim nasıl pis bir adam olduğunu. Her şeyi anlatırım eline. O zaman ama elindekiler gider değil mi? Korkarsın, yapamazsın değil mi?
Ben bu kadar kötü müyüm?
Bu kadar kötüsün. Bu kadar pissin, bu kadar bencilsin sen. Kendinden başka kimseyi düşündüğün yok senin.
Sevgin de gözyaşların da sahte.
Sen keşke ölmüş olsaydın. O zaman biz de bu kadar acı çekmezdik.
İçimde bir şey kanıyor, keskin bir vedanın yarası sızlıyor. Yüzümde bir şey soluyor, aynı değil umudun rengi kayboluyor. Kalbimde bir yerde bir orman yanıyor, bıraktığın şarkılar sahipsiz susuyor. Şiirler hep dargın, dualar şifasız, ömrüme mıhlanmış bir cümle. Kül olur kalbindeki samanla, yana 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 yana.
Ya Cemal dur ya.
Kül olur kalbindeki
Duyamıyorum, ne dedi?
Ya bütün Amasya duysun, ben Cemal'e aşığım.
samanla, yana yana yana
Cemal'e aşığım mı dedi?
Ben Cemal'e aşığım.
yana yana yana. Kül olur kalbindeki samanla, yana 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 yana. Kül olur kalbindeki samanla, yana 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 yana.
Cemal sus. Cemal düşeceksin, ne yapıyorsun? Ya bir bebeğimiz olursa ama götürürüz, bizi affederler değil mi?
10 tane olacak, 10.
Saçmalama Cemal. Ben bir kız bir erkek istiyorum. Abartma sen de.
Ben gidiyorum, benim hiçbir şey gücüm kalmadı. Ben dayanamıyorum artık. Bu da alamam. Affet beni. Sizin için kaldım ben. Seni de bir daha asla bırakmayacağım.
Baba ben her şeyi anlıyorum. Pişman olduğunu da anlıyorum. Eğer bunları anneme söylersen, anlatırsan anlayacaktır. Annem sana inanırsa eğer eskisi gibi bir aile oluruz. Çok uzaklara gideriz.
Ben Helin istediği için burada kalmadım. Ben sizin için kaldım. Sizden bir daha ayrılmaya katlanamadığım için kaldım.
Sen keşke ölmüş olsaydın.